Geldiniz. Bugün e, mobil bankacılık uygulamasında başarılı olarak gördüğümüz bir işlemin neden günler sonra aniden sorunlu olarak işaretlenebildiğini ve bunun ardındaki şey güvenlik mantığını masaya yatırıyoruz. Tartışmamızın merkezindeki soru şu: bankaların bu önce akışı sağla, sonra derinlemesine incele yaklaşımı, operasyonel verimlilikle kullanıcı güveni arasında doğru dengeyi kuruyor mu? Ben bu modelin modern finans sistemlerinin karmaşıklığı karşısında e, kaçınılmaz ve en pratik güvenlik yöntemi olduğunu savunuyorum.
Ben ise tam tersi bir noktadayım. Bence bu yaklaşım kullanıcıda çok tehlikeli bir yanlış kesinlik hissi yaratıyor ve tüm belirsizlik yükünü kullanıcıya devrederek o güven ilişkisini yani temelden zedeliyor.
Pozisyonumu şöyle açıklayayım. Bir işlemin saniyeler içinde onaylanması aslında sadece en temel kontrol katmanlarını geçtiği anlamına gelir. Yani bakiye yeterli mi, kart bilgileri doğru mu gibi anlık sorguları. Düşünsenize, milyonlarca işlemin her birini en başta en ince ayrıntısına kadar analiz etmeye kalksak, sistem durma noktasına gelir. Yani finansal akış yavaşlar, yanlış alarm sayısı tavan yapar ve e, sıradan kullanıcılar için bankacılık deneyimi çekilmez bir hal alır. Asıl büyük riskler tek tek işlemlerde değil, zamanla ortaya çıkan davranışsal desenlerde gizlidir. İşte bu yüzden bankalar hesabın bütünsel hikayesini okumak için risk analizlerini genellikle gün sonu veya haftalık toplu işlemlerle çalıştırır. Bu bir kusur değil, yani bilinçli ve gerekli bir güvenlik mimarisidir.
Bu bakış açısını anlıyorum evet ama bu tamamen sistemin tarafından bir bakış. Kullanıcı için ekrandaki o işlem başarılı yazısı o konunun kapandığı ve paranın güvenli bir şekilde yerine ulaştığı anlamına gelir. Bu da son derece meşru bir beklenti. Sistemin hızı ve akıcılığı önceliklendirip günler sonra bir işlemi şüpheli hale getirmesi kullanıcı nezdinde temel bir tasarım hatasıdır. Hani sistem geçtiyse geri dönülmez varsayımını kendi yaratıyor ve sonra yine kendi bozuyor. Sorun sadece iletişim eksikliği değil, bence sürecin doğası gereği kullanıcıda yarattığı ve yönetemediği bu belirsizlik hissi.
Ama bu denge milyonlarca işlemi durdurmadan yönetebilmek için zorunlu. Size çok somut bir örnek vereyim. Tek bir yirmi liralık online alışveriş işlemi şüpheli değildir. Ama aynı hesaptan farklı e-ticaret sitelerine bir saat içinde elli tane yirmi liralık işlem yapılması, bu tek tek bakıldığında normal görünse de bir bütün olarak klasik bir kart testi dolandırıcılığı desenidir.
İşte bu deseni anlık kontrolle yakalamak neredeyse imkansız. Ayrıca e, şey, diğer bankalardan veya uluslararası izleme sistemlerinden gelen dolandırıcılık uyarıları gibi dış bilgiler sisteme her zaman gecikmeli olarak dahil olur. Bu yeni bilgi geldiğinde de daha önce normal görünen bir işlem artık farklı bir bağlamda yeniden değerlendirilmek zorunda kalır.
Bu desen ve dış bilgi argümanı önemli, anlıyorum ama tam da bu gecikmeli bilgi akışı riskin faturasının neden kullanıcıya kesildiğini gösteriyor aslında. Yani sistem kendi analiz gecikmesini yönetemediği için o belirsizliği alıp kullanıcının kucağına bırakıyor. Sorunlu olarak işaretlenmek teknik olarak incelenmeli demek olabilir fakat kullanıcı bunu bir suçlama gibi algılar ve ilk baştaki o netlik hissi tamamen yok olur. Teknik olarak doğru bir uygulama, iletişim zayıf olduğunda pratik olarak dev bir güven kaybı üretiyor.
Ama şunu da görmek lazım, sorunlu demek, dolandırıcılık demek değil. Bu bir suçlama değil, bir önlem refleksidir. Sistem adeta durup, bir dakika burada olağanüstü bir şey oluyor, bunu anlamamız lazım der. Finansal güvenliğin tek bir anlık karar olmadığını, sürekli devam eden, yaşayan bir değerlendirme süreci olduğunu anlamalıyız. Bu, sistemin körü körüne ilerlemediğini, aksine tetikte olduğunu gösterir.
Peki, o zaman bankalar neden bu ayrımı kullanıcıya net bir dille açıklamıyor? Ekranda işleminiz ek güvenlik kontrolü için incelenmektedir gibi daha açıklayıcı bir ifade yerine neden işlemeniz sorunlu gibi korkutucu ve belirsiz bir ifade tercih ediliyor? Kullanıcının aklındaki asıl soru neden şimdi oluyor ve bu sorunun cevabı verilmiyor. Teknik gerekçeler ne kadar sağlam olursa olsun, süreç kullanıcıya şeffaf bir şekilde anlatılmadığı sürece her gecikmeli müdahale bir güven krizine dönüşme potansiyeli taşıyor. Gerçek güvenlik sadece sistemin arka planda çalışmasında değil, kullanıcının o sisteme duyduğu güvende yatar.
Özetle ben finansal güvenliğin doğası gereği dinamik ve zamana yayılan bir süreç olduğunu savunuyorum. İşlemlerin sonradan incelenmesi, risklerin ancak zamanla beliren desenlerde ortaya çıkması ve dış verilerin sisteme gecikmeli gelmesi gibi nedenlerle mevcut modelin operasyonel bir zorunluluk olduğunu düşünüyorum.
Benim pozisyonum ise bir işlemin onaylanmasının ne anlama geldiği konusunda bankalarla kullanıcılar arasında derin bir beklenti uçurumu olduğu yönünde. Teknik verimlilik ve güvenlik mimarisi kullanıcının o meşru kesinlik ve şeffaflık beklentisini ezip geçmemelidir. Bu belirsizliği yönetmek de en az riskleri yönetmek kadar sistemin sorumluluğundadır bence.
Anlaşılıyor ki asıl mesele sadece teknik sürecin doğruluğu değil, bu sürecin kullanıcıya nasıl yansıtıldığı ve güveni nasıl şekillendirdiğidir. Yani sistemin teknik olarak doğru çalışmasıyla kullanıcının kendini güvende hissetmesi arasında hassas bir denge var ve bu denge şeffaf iletişim olmadan kurulamaz gibi görünüyor. Bu materyalde keşfedilecek daha çok şey var.